Vanensi yatak odasının gold detaylarla harmanlanmış ceviz ve siyahın göz alıcı uyumu, yaşam alanlarınızı hayallerinizin çok ötesine taşıyacak. E1 standartlarında malzeme, evinize kolayca uyum sağlayacak 4 ve 6 kapaklı akordeon ve sürgülü dolap seçeneği. Dolap içerisinde ledli askı borusu kullanımı, baza dahil tüm modüllerde temizliği kolaylaştıran yüksek ayaklar, tüm dolaplarda füme reflekte cam, dolap içlerinde fonksiyonel çekmece, kapak ve çekmecelerde rahatlık, kullanım kolaylığı ve güvenlik sunan yavaşlatıcı sistem, Vanensi yatak odasının mükemmel kalitesini oluşturan ayrıntılar. Vanensi yatak odası takımıyla uyumlu kelebek dekor ürünleri kullanarak evinizin şıklığını tamamlayabilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran tasarımlar bir tek Kelebek'te.
Evimde tek, kalbimde tek, kelebek.